İncelememizde elimizdeki kaynaklar ışığında stres yönetimi, meditasyon ve özellikle de farkındalık temelli stres azaltma yani F T S A P programına bakıyoruz.
Evet.
Amacımız bu araştırma makaleleri ve yazılardan yola çıkarak farkındalık ve meditasyonun stresi yönetmede, e, genel iyi oluşu arttırmada nasıl yardımcı olabileceğine dair kilit bilgileri senin için bir araya getirmek.
Aynen öyle. Yani modern yaşamın baskıları malum, pratik araçlar bulmak önemli.
Kesinlikle. Yoğun bir günün sonunda belki biraz sakinleşmek, zorluklarla daha bilinçli başa çıkmak ya da sadece zihnini daha iyi anlamak istiyorsan bu sohbet tam sana göre olabilir.
Başlayalım o zaman. Şimdi stres dediğimiz şey kaynaklar da belirtiyor. Vücudun baskıya verdiği doğal bir tepki aslında.
Hı. Hı hı.
Ama bazen de hani algılanan bir tehditle başa çıkamayacağımızı hissettiğimiz bir durum. İşte o zaman sorun başlıyor.
Evet. İnci Psikolog kaynağı da sanırım bunun modern hayattaki yaygınlığına ve olumsuz etkilerine değiniyor, değil mi?
Aynen öyle. Çok yaygın ve etkileri de çeşitli maalesef.
İşte tam bu noktada galiba farkındalık devreye giriyor. Kaynaklar bunu nasıl tanımlıyor? Yani sadece popüler bir kelime mi yoksa daha derin bir anlamı var?
Yok, çok daha derin. Dergi Park ve Psikoterapi Atölyesi'ndeki tanımlara bakarsak en basit haliyle dikkatini e, bilinçli olarak şimdiki ana yöneltmek.
Şimdiki ana.
Evet. Ama kilit nokta şu: deneyimlerini yargılamadan, etiketlemeden, olduğu gibi kabullenerek gözlemlemek. Yani iyi kötü demeden.
Anladım. Sadece bir teknik değil yani, bir yaşam biçimi gibi daha çok.
Kesinlikle yaşamı anlama ve deneyimleme biçimi.
Bu anlayış üzerine kurulu F T S P programı var dedik. Jon Kabat-Zinn geliştirmiş Budist felsefeden esinlenerek. İçeriği nasıl peki?
Dergi Park'taki bilgilere göre F T S bayağı yapılandırılmış sekiz haftalık bir program. Haftalık grup seansları var, bir de tam gün süren özel bir sessizlik pratiği.
Tam gün sessizlik. İlginç.
Evet, içinde meditasyon var, oturuş meditasyonu, sonra beden tarama dediğimiz bir pratik var, dikkatini bedenine yönlendiriyorsun. Nazik yoga hareketleri ve şey de var, günlük aktiviteleri farkındalıkla yapmak.
Nasıl yani? Yemek yemek gibi mi?
Aynen, yemek yemek, yürümek gibi sıradan eylemleri tam farkında olarak yapmak. Günde de ortalama kırk beş dakika pratik öneriliyor.
Peki sekiz hafta boyunca bunları yapmak stresi nasıl azaltıyor? Mekanizması neymiş?
İşte orası bayağı ilgi çekici, iki yönlü çalışıyor gibi, psikolojik ve fizyolojik.
Hmm.
Psikolojik olarak en önemlisi belki de stresli durumlara veya zor düşüncelere farklı bir yerden bakmanı sağlıyor. Yani olumsuz düşünceleri değiştirmeye çalışmak yerine,
Hani bilişsel davranışçı terapideki gibi değil mi?
evet, ondan farklı olarak onları yargılamadan fark etmeyi ve kabul etmeyi öğretiyor.
Dergi Park ve Psikoterapi Atölyesi bu kabulün altını çiziyor. Öz farkındalık da artıyor tabii.
Peki ya fizyolojik taraf? Yani bedende ne oluyor? Somut bir etkisi var mı?
Olmaz mı? Var tabii. Araştırmalar, mesela İnci Psikolog ve Dergi Park'taki sinir sistemini sakinleştirdiğini gösteriyor. Yani e, parasempatik aktiviteyi artırıyor.
O savaş ya da kaç modundan.
Aynen o moddan çıkıp dinlen ve sindir moduna geçişi kolaylaştırıyor. Stres hormonu kortizol seviyesini düşürme potansiyeli, beyindeki amigdala gibi stresle ilgili bölgelerin aktivitesini azaltma gibi bulgular da var.
Anladım. Hem zihinsel bir bakış açısı değişimi hem de bedensel bir sakinleşme yani. Sonuç olarak katılımcılar ne gibi faydalar görüyor peki?
Faydalar listesi gerçekten etkileyici. Neredeyse tüm kaynaklar hemfikir. Kaygı ve depresif belirtiler azalıyor, genel psikolojik iyi oluş artıyor.
Oo, güzel.
Hatta bağışıklık fonksiyonunda iyileşme, ağrıyla daha iyi başa çıkma, uyku kalitesinde artış gibi şeyler raporlanmış.
Vay canına.
Dergi Park'taki çalışmalarda mesela kanser hastaları, kronik ağrısı olanlar için destekleyici olarak kullanıldığı, yaşam kalitesini artırdığı belirtiliyor. Hemşireler gibi stresli meslek gruplarında da tükenmişliği azalttığı görülmüş.
Çok önemli bunlar. Peki bu farkındalık becerisini geliştirmek için temel uygulamalar neler? Yeni başlayan biri nereden tutmalı işin ucundan?
Genelde en kolay başlangıç noktası nefes. Sadece nefes alıp verişini fark etmek. Çok basit ama güçlü.
Hmm.
Ne bağlantı kurmak için harika. Farkındalık meditasyonu var, düşünceleri izlemek üzerine. Hani o meşhur benzetme, gökyüzündeki bulutlar gibi.
Evet evet biliyorum. Gelip geçmelerine izin vermek.
Aynen. Bir de nazik hatha yoga hareketleri var, bedensel duyumları fark etmek için.
Uygulamaların yanında bir de belirli tutumlardan bahsediliyor sanırım, değil mi? Yargılamama, sabır gibi.
Kesinlikle onlar çok kritik. Dergi Park'ta yedi temel tutumdan bahsediliyor. Birkaçı yargılamama, yani hemen etiket yapıştırmadan gözlemlemek, sabır, her şeyin kendi hızında olmasına izin vermek, kabul, o anki gerçeği hoşuna gitmese de görmek ve belki de en önemlilerinden izin verme ya da akışına bırakma, düşünce ve duyguların zorlamadan gelip geçmesine müsaade etmek.
Hmm.
Bu tutumlar olmadan teknikler eksik kalır.
Anlıyorum. Teknikler ve tutumlar el ele gidiyor. Peki ne kadar pratik bunlar? Günlük hayata sokmak kolay mı?
İşte işin güzel yanı da bu. Özel bir ekipman, özel bir yer gerekmiyor. Yürürken, otobüs beklerken ufacık bir arada bile beş on dakika yapılabilir.
Hı hı.
Tek bir doğru yöntem de yok. Rehberli meditasyonlar var, mantralar var, yürüme meditasyonu var. Sana uyanı bulabilirsin. İş stresi içinde hem soruna hem de duygusal tepkiye yönelik stratejiler sunuyor.
Harika.
O zaman toparlarsak, elimizdeki kaynaklar diyor ki, farkındalık ve meditasyon, özellikle F T S A P gibi programlarla stresle başa çıkmak ve zihinsel duygusal dengeyi bulmak için bilimsel temeli sağlam, güçlü araçlar.
Kesinlikle. Sadece anlık bir rahatlama değil, daha derin bir dönüşüm potansiyeli taşıyor.
Olaylara daha sakin, daha kabullenici bakma ve zorluklar karşısında daha dayanıklı olma potansiyeli sunuyor yani.
Aynen öyle. Anlık tepkiler yerine bilinçli yanıtlar verebilme alanı açıyor.
Peki, bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir fikir verelim mi?
Olur. Şöyle bir şey deneyebilirsin belki. Bugün çok sıradan bir eylemi seç. Mesela dişini fırçalamak ya da bir fincan çay içmek.
Tamam.
Bunu baştan sona tam bir farkındalıkla yapmayı dene. Amaç sadece o anın duyumlarına odaklanmak. Suyun sıcaklığı, fırçanın hissi, çayın kokusu, bardağın ağırlığı. Hiçbir yargı olmadan sadece merakla gözlemle. Bu küçücük deneyim bile belki de her şeye farklı